Slovakya'nın Bratislava şehrinden herkese selamlar abi. Şimdi hostele gidiyorum. Dün e, Prag'daydım. Bugün Bratislava. Çok kısıtlı vaktim var aslında buraya gezmek için. Ama herkes burası küçük demişti. Yani gezmek için kolay, hemen gezersin falan demişlerdi. O yüzden ben de ne yaptım? Biraz araya sıkıştırdım burayı yol üstü diye. Bir gece konaklayacağım. Ama ee, kaç saat şu an? üç falan. Şu an saat dörtte geliyor. İşte bugün bir akşama akşama kadar falan gezeceğim, dokuza ona kadar. Yarın da sabah aynı şekilde on gibi tekrar Budapeşte'ye dönüş yapacağız. Zaten Prag videosunu izlemişsinizdir. Olanları <laughs> oteldeki. Neyse. İzlemediyseniz de spoiler vermeyeyim, gidin izleyin abi. Haydi bakalım. Bratislava başlasın.
Bratislava, Avrupa'nın kalbinde sessiz ama derin bir şehir. Slovakya'nın başkenti Tuna Nehri'nin iki yakasında yüzyılların hikayesini fısıldıyor. Bir yanda modern binalar, diğer yanda Orta Çağ'dan kalma taş sokaklar. Bratislava Kalesi, yüzyıllardır şehrin üzerinde nöbet tutuyor. Geceleri Tuna sularında yansıyan ışıklar sanki geçmişle geleceği birbirine bağlıyor. Peki bu küçük şehir neden bu kadar özel? Çünkü her köşesinde tarihiyle huzur iç içe, insanlar acele etmez burada. Her adımda zamanı hissedersin. Kimi için sadece bir durak ama dikkatle bakarsan Bratislava Avrupa'nın gizli kalmış kalbidir.
Abi şarjım bitti. Burger'da durdum, bir şarjımı, telefon şarj ettim. Saat de o sırada birazcık geç olmuş. Şimdi Bratislava Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Abi ama şöyle bir şey fark ettim. Ya bir buradaki her insan mı depresif olur arkadaş ya? Kimsenin yüzü gülmüyor falan. Konuşuyorsun, konuşuyorsun, gülen adam yok ya ortalıkta. Hani bir sohbet ediyorsun, bir şey yapmaya çalışıyorsun, yok. Tuttuğum yerde mesela gezginlere özel yer. Orada bile böyle hani bir resmiyet mesmiyet yapmışlar. Yok diyor, bir tane böyle kural kitabı yazmış. Kural kitabında da işte ilk başta falan şey yazmışlar hani. Ya ne onun adı? Dalga yapmayın yazmışlar. Türkçesi o yani. <laughs> Birebir Türkçesi bu ama. <laughs> Neyse. Öyle yani. Bakalım. Hafif de hava karardı gene. Günün ışığını yakalayamadım. Yarın da çok vaktim yok. Büyük ihtimalle çoğu yere gidemem. Ama zaten çok da gezilip şey yapılası bir yer değilmiş abicim. Neyse, kalede görüşürüz.
Bratislava Kalesi. Tuna Nehri'nin hemen üzerinde yüzyıllardır sessizce duran bir dev. Bu kale sadece taş duvarlardan ibaret değil, Avrupa'nın tarihinin tam ortasında sayısız krallığın tanığı olmuş bir anıt. İlk temelleri dokuzuncu yüzyıla kadar uzanıyor. Yıkıldı, yeniden yapıldı, yandı, küllerinden doğdu. Bugün buraya çıkan herkes aynı manzarayı görür. Şehrin tamamı ayaklarının altında. Tuna Nehri sessizce akarken sanki zaman bile burada durur. Kalenin dört kulesi, dört yöne bakan dört yüzyılın bekçisi gibi. Geceleri ışıklar yanınca Bratislava'nın kalbi orada atar. Çünkü bu kale sadece geçmişin değil, bir milletin hafızasıdır.
Abi kaleye vardım. Şu an kalenin kapısındayım. Ama gerçekten yani hiç kimseler yok ya. Niye böyle boş çözemedim. Bir giriş saati yok herhalde. Bakındığım kadarıyla hep açık gibiydi. Böyle yukarıda süslemeler var. Ha, burada yazıyor işte. İngilizce yazmıyor ama anladım yani. sekiz ile yirmi iki arası diyor. Saat daha on değil ya. Böyle bir yer. Böyle manzarası var. Şuradan çıkılabilir herhalde. Gelin şuradan bir çıkalım. Abi sıfır beşte çok karanlık çıkıyormuş ya. Ay. Gene saçma sapan bir yere çıktım. Çok güzel. Hiç oraya <laughs> bağlantısı olmayan. Ama buranın manzarası süpermiş abi. Oh. Şu ortadaki şey neymiş, gidip bakalım. Ana aşağısı bakın bir yere gidiyor. Ha, geldiğimiz yer lan. Yoldan yürüdük ya, oradan delik varmış. Hava alsın diye herhalde, ne bileyim.
Abi şimdi fotoğraflarımızı falan çekindik. Zaten çok da öyle görülmeye değer bence bir şey yok buranın. Hani şu ana kadar gezdiğim ülkeler arasında en kötü olanı bu. Maalesef acı bir gerçek. <laughs> Ya pişman mıyım değilim yani. Kötü olduğunu da gördüm. Bu da bir şeydir. Öyle. Şu tepeye de çıkacağım. Belki bir şey bulurum diye. Belki de bir şey buluruz. <laughs> Hiç belli olmaz. İnşallah bir şey buluruz. O şehirdeki yerleri de size gösterdim zaten. Birkaç tane ünlü yani. Bir yer vardı yani <laughs> birkaç tane. O adam falan görmüşsünüzdür. Ne bileyim. Şuraya bir tırmanalım hadi. Buradan çıkıyormuşuz bak. Burası da kale işte. Kalenin böyle bir manzarası var. Biz gece manzarasını gördük. Gene güzel. Aa, balonlar uçuyor, görüyor musunuz? Bence göremiyorsunuz. Ben bile zor görüyorum. <laughs> Birisi balon fırlatmış. Bakalım. Birazcık daha dolanalım. Sonra hostelimize geri döneriz ya. Ne yapalım? Abi böyle kalenin bir girişi varmış. İnsanlar girerken şans eseri denk geldim. Bakalım buradan da bir içeri girelim. Belki içeride adam akıllı bir şey buluruz. Gerçekten bilemiyorum yani. Gerçekten incin top oynuyor yani. Adam akıllı turist bile yok. Bir geniş açıyla çekiyordum da bunu artık şöyle çekmemin zamanı geldi. Çünkü olmuyor. Karanlık çıkıyor. Abi öbür türlü de çok yakın çıkıyormuş. Şimdicik buradan biz tekrar merkeze doğru inelim. Ya da şu köşe bucak bir yer varsa oraları gezelim. Şu arada bir yer gördüm. Durun bakalım ne var. Gözüm de görmüyor ki. Bakalım. Aa, burada iniliyor mu? Bak bir yer buldum. Bak abi burada aşağıda böyle şeyler var. Burada da merdiven yapmışlar. Yasak değildir diye düşünüyorum. Kapalı diye şey olmadı. Sadece ışıkları yanık değil ama kameraları çok fazla kamera var. Sebebini çözemedim. Bunların altı hep para. Niye böyle?
Girelim mi burada? Kilitli. Buralar çatır çutur da çok geriyor insan. Neyse kimse yok zaten. İşte çıkalım. Bir tek ben varım <laughs> burada. Allah Allah. Çok gariptir ki. Aman aman. Harbi diyorum bir tek ben varım bak. Koskoca yerde. <laughs> Ülkenin nüfusu yetersiz kalıyor herhalde. İçerisi kapalı büyük bir ihtimalle ya. Hani ben girdim ama bunun kapıları bence açık sadece. Oh. Abi böyle bu kalenin buradan böyle geldik bak yolda. Buradan böyle bir aşağı giden yol buldum. Gece gece. Bakalım nerelere <laughs> gideceğiz abi. Oğlum kimse yok lan. Gerçekten yani. Hani dünyadaki tek insan gibi bir şeyim şu anda. Hani bir tane diziydi sanırım. The Last Man on the Earth diye. Ondaki adam gibi hissediyorum kendimi. Bunların içinde bir şey var mı? Dur flash çekeyim de öyle video çekelim. Hı. Bunun içinde bir şey yok herhalde ya. Şöyle detaylı bakalım da yine. Böyle çıkan merdivenler var bak. Bak, tüneller var bak, görüyor musun? Aşağıda. Biri geliyor herhalde. Çanlar çalıyor.
Abi bakın, Avrupa'da hayat kurtarıcı şey size gösteriyor. Su abicim. Bu sokaktaki sular çoğu Avrupa ülkesinde ücretsiz. İçilebilir yani. Buradan inşallah akıyordur. Ama bu akmayandanmış. Bakın abi, solumda da böyle buranın ergenleri falan takılıyor. Bu Avrupa'nın sıkıntısı diyorlar ya ergenler diye. Onlar işte. Buralarda böyle uğraşıyorlar. Milletle. Ona buna laf atıyor. Bir şeyler yapıyor. Kendi çapında uğraşıyorlar işte. Ergenlik diyeceğiz de. Bilmiyorum ya. En basitinden şey örnek vereyim. Mesela eee, o çalıştığım yerde çocuklar geldi. Çocuklar birazcık böyle ortaokul, liseye geçiş zamanı işte. Tam o ergenlik dönemlerinde. E, normalde bir çocuğa yapma dersin, bir şey dersin, yapmaz bir şey değil mi? Ben kiliseye geldim ya. Ayin varmış lan. Girelim mi? Abi içeride ibadet vardı. Çok çekmedim o yüzden. Bir de kimse yoktu. Bir dualar okunuyordu işte. Mum yakayım dediydim. Mum yakacak <laughs> para da çıkmadı cebimden. sıfır nokta otuz euro diyordu. otuz sent. O da çıkmadı cebimden. Ben var zannediyordum, o da yokmuş. Onu da yapamadık. Böyle ilk defa bir Hristiyanların öyle şeyini gördüm yani. Okumasını falan. Turist, turist murist yok ya şu an. Bir adam vardı sadece. Ee, sanırım İncil okuyordu bir tanesi. Diğeri de onu izliyordu. Sonradan benden önce de birileri girdi oraya. Öyle. Onlar da, ben de onların arkasından girdim işte hani. Ama onlar da Hristiyanmış, onlar da ritüeli biliyor yani. Bir şey, o meşhur hareketleri var ya, ibadetlerinde kullandıkları. Adı aklıma gelmedi şimdi, altta yazmışımdır. Onu falan yapıyorlardı. Ben de dedim çok şey olmasın, hani ortalığı bozmayalım diye. Çok fazla çekim yapmadım ya. İnsanlar ibadetini yapıyor sonuçta. Rahatsız olmasınlar. Öyle. Bakalım şu köprüde de bir yürüyelim. Fotoğraf, video bir şeyler çekelim. Sonra da zaten uzatmaya gerek yok. Daha da adam akıllı gezilecek bir yer yok burada.
Hadi bakalım. Abi arkamda U F O köprüsü var. U F O köprüsünün denmesinin sebebi de yukarıda görünen şey U F O'ya benzediği için. Ama gerçek adı tabii ki ayaklanma köprüsü. Ee, öyle. Ama U F O köprü, halk arasında U F O köprüsü deniliyor. U F O, en yukarısı da U F O restoran deniliyor. Ee, restorantın tepesine çıkabiliyormuşum. Orada sanırım e, izleyebiliyormuşum. Bir şey almama da gerek yokmuş. Bildiğim kadarıyla. Gene bir gidelim bakalım. O kadar geldik.
Bratislava'nın U F O'su. Tuna Nehri'nin üzerinde asılı duran bu yapı geleceğin sembolü gibi. bin dokuz yüz yetmişlerde inşa edildi ama hala modernliğin simgesi. Tepesindeki dairesel gözlem terası gerçekten bir U F O'ya benziyor. Geceleri ışıklarıyla parlıyor, sanki şehrin kalbine iniş yapmış bir uzay gemisi gibi.
Bak şu arkamda gördüğünüz yere çıkmaya on bir euro diyorlar. on bir euroya çıkılmaz abi. Bir şey de yok ki orada. Manzara falan var işte. Çok da bir olay yok. Manzara bak burada da var, size göstereyim. Bak abi burada kale. Burada gene U F O köprüsü ve yukarıda da U F O. Bu da diğer köprü. Bu tarafta işte Avusturya alıyor. Şurada bir köprü var bak. Görüyorsunuzdur. Bunun arkası da Avusturya oluyor. Onun dışında şehirde de çok bir olay yok. En beğenmediğim yer burasıydı benim. Gerçekten en beğenmediğim şehir diyebilirim. Şimdi ülkenin her yerini gezmedim. Böyle bir gerçek var. Ama Bratislava'yı hiç beğenmedim. Kimseye de önermiyorum. Yani önermiyorum dediğim şey şu. Kendiniz gelip gezebilirsiniz ama onun yerine işte Budapeşte'ye para harcasanız ya da ne bileyim Viyana'ya para harcasanız, başka nerelere var gidebileceğiniz. Prag mesela. Prag da çok güzel. Hem de makul. Çok da pahalı değil. Bence oralara para harcasanız daha mantıklı. Buraya para harcayacağım. Öyle. Bakalım başka nereler var. Birazcık daha araştırma yapayım. Belki hani ben bulamamışımdır bir şeyler diye ümit ediyorum. Hadi bakalım. Abi sekiz euroya Allah bereket versin. Mis gibi kaldım bak. Prag'dan bin kat daha iyiydi burası. Hem de ucuz. Çok da rahat. O da arkadaşlarım da Yeni Zelandalıydı. O muhabbet, sohbet iyi kötü. Türkiye, Mürkiye anlattım onlara her şeyi. Öyle. Şimdi de bir otobüs durağına gidiyorum. Slovakya videosu bitti. Zaten aman Bratislava'da zaten gezecek adam akıllı pek bir yer yok. Yani gösterdim size her yeri. Ama genel olarak konaklama güzeldi. Şehir küçük. Çok da bir olay yok ama olsun.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.
Bratislava. Benim için çok iyi bir şehir değil, evet. Ama belki de ben bu şehrin ruhuna dokunamadım. Herkesin bir yeri vardır, kendini iyi hissettiği. Burası benim için o yer değil. Ama yine de görmek, anlamaya çalışmak değerliydi. Çünkü bazen bir şehri sevmemek de seni biraz daha sen yapar.